Muhtarlar Günü sadece ayın 19'u değil. Muhtarlar Günü benim için her gün. Çünkü her biriniz benim için çok değerlisiniz. Sizin yaptığınız iş, bizim yaptığımız iş kutsal. Benim sizden tek istediğim şey bir kişi bile yatağa aç girmemeli. Bunun için gerekirse 100 kilometre asfalt yapacağımıza 90 yapalım, 80 yapalım. Ama bir kişi yatağa aç girmesin. Çünkü bu milletin parası. Çünkü bu orada yalın ayaklı gezen, ayağında terliği olmayan çocukların parası. Ben hepinizi gerçekten bunu yürekten söylüyorum, ailemin bir ferdi olarak görüyorum. Sabah 7, gece 12 mesai yapıyoruz biz. İşi sizle çözeceğimi çok iyi biliyorum. Bir mahalleyi en iyi bilen oranın muhtarıdır. İşte muhtar o kadar değerli. Biz bu samimiyeti burada yaptığımız sürece 55 ilden büyük olan Kepez, emin olun tüm Türkiye'ye örnek olur. 81 ilden vatandaşımız var burada ve barış içerisinde, huzur içerisinde yaşıyoruz. Ve gerçekten Kepez'i değiştirmeye, dönüştürmeye mücadele ediyoruz. Tek başımıza değil, sizlerle beraber ediyoruz. Sizler bize güvendiniz. Bu kardeşiniz de sizleri mahcup etmemek için gece gündüz çalışıyor. Çalışmaya da devam edeceğiz. Eğer bir yerde hakikaten bir problem varsa, onu da insanoğlu dert ediyorsa derde derman bulunuyor. Allah yardım ediyor. 100'den fazla parkımızı ışıklandırdık. Bir mahalleye giriyoruz, komple yapmaya çalışıyoruz. Bir sürü orada işte pazar ihtiyacı var, yapıyoruz. Kreş ihtiyacı var, yapıyoruz. Yani her şeyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ve her biriniz benim ailemin bir parçası olduğunuz için bu konuda elimden ne geliyorsa destek vermeye hazırım. O yüzden Allah birliğimizi, bütünlüğümüzü bozmasın. Yani bunlar gerçekten çok değerli şeyler. Allah bize bir fırsat vermiş. Tutabilirsek bir garibanın elinden, memleketimize bir hizmet yapabilirsek ne mutlu bize. Bizler gerçekten sizler için çalışıyoruz. Siz vatandaş için çalışıyorsunuz. Hepimiz birlikteyiz. Aynı gemideyiz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bizim gibi bir kurumun 19 Ekim'in böylesi bir günde kutlanması bizi önemsendiğini görüyor. Ben bu anlamda ayrıca Mesut Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Biz muhtarların 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum arkadaşlar.